Günaydın. Hava yağmurlu olunca ağaçlar yapraklarını döktü ama her yer yemyeşil. Kursa gidiyorum. Benim yolum böyle canlar. Yemyeşil. Altta da sevgili yeşil porsuğumuz var. Eskişehir'in simgesi Porsuk Deresi. Evet canlar, hoş geldiniz. Kim geldi? Hadi bir göstersin kendini. Oh. Hava tertemiz. Mis gibi. Evet. Yapraklar. Ağaçlar yapraklarını dökmüş ama yerler yemyeşil. Kurs yolum. Teşekkür ederim beğeni için. Evet. Şimdi bizim sevgili porsuğumuza geliyoruz. Şimdi porsuktan geçeceğim. Sabahın güzelliği. Tertemiz. Yağmur yağmış akşamdan. Bu mevsimde bizim burada kar olurdu. Eskişehir karlı olurdu. Ama birkaç senedir artık bu mevsimlerde biz ilkbahar ve sonbaharı yeni yaşıyoruz. Suyumuz azalmış. Ramazanoğlu Gül, hoş geldin. Çok teşekkür ederim Ramazan. Sen nasılsın? Burası bizim meşhur Porsuk Deremiz, Eskişehir'in simgesi. Şöyle göstereyim. Şu anda köprüdeyim. Sizler de iyisiniz inşallah. Şu sazakları görüyor musunuz? Eskiden gücüm olsaydı bunlardan çok güzel sepet örerdim.
Evet. Ama şimdi artık bıktım. Her işi yapmaktan bıktım. Dinlenmeye geçiyorum artık. Bizim porsuğumuz. Şöyle küçücük bir köprümüz var. Oradan geçiyorum. Evet, yaşlandım. <laughs> Yorgunum, yaşlandım. Yaptığım şeyleri sata sata da bıktım. Biriktirmekten de bıktım. Sinem, tanıyor musun Eskişehir'i? Bokludere değil burası. Yıllardır balıklar bile yaşıyor. Eskiden bir dönem, bir 5-10 sene öyle olmuştu. Mehmet hoş geldin. Eskişehirli misin Sinem? Evet, bugün bir de bizim meşhur çarşamba pazarımız var. Evet. Ha, anladım. Anladım. 2 yıl. Hangi yıllarda okudun? Sevmedin mi Eskişehir'i? Eskişehir'de okuyanlar genelde Eskişehir'de kalıyorlar. Bırakamıyorlar bizi. Sevmedin mi Eskişehir'i çocuğum? Evet. Portakallarım, hoş geldin. Hoş geldin, sefa getirdin. Şu dudun da bir güzel olur Dudu. Gelir geçer yeriz ama kış tabii. Evet. Ben yürümeyi tercih ediyorum. Yaklaşık 7 dakikada iniyorum.
Ha, küçük geldi sana. Sinem, haklısın. Daha küçük. Biz alışkınız ya. Biz de büyük şehirlerde yapamıyoruz. Ama İstanbul benim aşkım. 3 günlüğüne çok güzel ama dördüncüsü günü imkansız. Bizim burası çok büyük olmayan bir yer ama 1 milyon olmuş nüfusumuz. Haberimiz yok. Küçük küçük derken çok fazla göç aldık çünkü. Eskişehir'e yolu uğrayan gitmek istemiyor arkadaşlar. Karşıda da bir yeşillik parkımız var. Evet. Sinem, o zaman bilirsin çarşamba pazarını. Eskişehir'in meşhur. Evet. Az kaldı. Aa, benim şarjım bitmiş. İyi mi ya? Şarjı doldurmadan çıkmışım. Evet canlarım. Şarjımı doldurmadan çıkmışım. O zaman ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Çünkü telefonum her an kapanabilir. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Hoşça kalın.